Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben KayseLmotovlog. Eve geldim, yemeğimi yedim. Şimdi iş yerine geri dönüyorum. Yanıp sönen benzin ışığımla beraber, benzin göstergemle beraber demem daha doğru da olabilir. Işık yok çünkü. Önce bir B P'ye uğrayacağım, benzin alacağım. Bir fullleyelim bakalım. Ne yazık ki yarından itibaren yine benzine zam geliyormuş arkadaşlar. Evet, bugün on sekiz Mayıs. Yarın on dokuz Mayıs günü. on dokuz Mayıs'ta bize on dokuz Mayıs bayram kutlaması etkinliği olarak bir lira daha benzine zam gelecekmiş. Bakalım kaç lira, kaç liraya alabileceğiz, yani kaç liraya dolacak depomuz. Bakacağız. Abi bu çekiyor geniş geniş. Şimdi gittiğimiz zaman göreceğiz. En son iki yüz liraya doldurmuştum. Geçen sene doksan liraya dolan depom şu an iki yüz liraya doluyordu. En son aldığımda öyleydi, bakalım. Evet. Mikrofonuma bakayım da kontrol edeyim derken yine ışık. Işığı kaçırıyorduk. Haydi bakalım. Amca ne yapıyorsun amca? Bad boys, bad boys. Oo. Sert gidiyor arkadaş. Evet arkadaşlar, hava değişken bugün. Ha, nesi değişken, zaten yirmi beş otuz derece hava diyorsunuz ama bugün gece çok soğuk bir havanın geleceği söyleniyor, bakalım. Yükseklere kar yağacağından bahsediliyor. Ya da yüksekler derken Uludağ gibi. Evet.
Yani havanın on beş on altı derece birden düşeceği söyleniyor. Bu da bayağı soğuk ama ha. on beş düşerse on derecelere inecek lan. Kış mı mübarek? Hadi bakalım. Eldivenimin biri var biri yok. Muhtemelen hastane dolabımda düşmüş kaskın içinden. Şimdi gidince bakacağım ona da. İnşallah orada düşmüştür. Yoksa bir daha eldiven almak zorunda kalacağız. Yazlık. Bunları seviyorum. Bunları iyi. Sinyalimi verdim. Şuradan bir B P'ye uğrayacağım. Evet, kelekçi arabası. Her bir tane de şurada arkadaş var. Sinyal vermiş ama çıkamamış. Bakalım kaç lira alacak. Benzin fiyatına şuradan bakalım da. Oo Joey. Oo, oo yirmi üç lira olmuş. Oha. Oha. Evet. Hoş bulduk.
Ne gider hocam?
Fullleyelim ama yirmi üç mü oldu ya?
Hı?
yirmi üç mü oldu? Sağa sola batırmazsak. Artık damlasını mamlasını şöyle şuralardan koyacağız dökülürse. Vay arkadaş ya. yirmi üç lira ya.
Kredi kartım geçiyor.
Ha, kart geçeceğim, bir dolduralım da. O iki yüz. Tamamdır.
Tamam mı?
Hı hı. Eyvallah abi, sağ olasın. iki yüz altmış lira ha. Evet. Geçen sene doksan liraya dolan depom şu an iki yüz altmış liraya doldu. Şuna bak. Yazık günah ya. iki yüz altmış.
Ee, bankamatik geçeceğiz. Vay arkadaş ya. iki yüz altmış lira ya. iki yüz altmış liraya fullledik arkadaşlar. Evet. Geçen sene doksan liraya dolan depom şu an iki yüz altmış liraya doldu. Bu nedir arkadaş ya? Bu sene, yani bu yaz evden işe, işten eve anca gidip gelebileceğiz herhalde. Gerçekten çok kötü.
Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutma.
Zam geleceğini duymuştum ama daha demek ki yarın bir lira daha gelecek. yirmi dört lira olacak benzin. Evet, yirmi dört lira. Herhalde bu otuza kırka kadar gidecek ya. otuz lirası var herhalde bu yaz. Bu nedir ya arkadaş ya? yirmi üç lira benzin mi olur ya? yirmi üç lira ya. İçler acısı gerçekten. Artık bilmiyorum ne olacak böyle. Yağmur yağacak herhalde akşam üzeri. Hadi gari ya. Gari dedim ya la. Arkadaş. Artık şey yapma. Tabakaz yok. Kibar kibar. Hadi bakalım genç oğlan. Bir motor zevkimiz var şurada arkadaş. Ona bile binmeye korkacağız herhalde ya. iki yüz altmış lira nedir ya arkadaş?
Yani bir iki yüz ellilik motorun deposu iki yüz altmış liraya doluyorsa bir altı yüzlük motor zaten hayal olmuş durumda. Evet. Bakalım kaç gün bineceğiz. Evet, mekana geldik arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.